Bence gayet güzel olur. Ee, şimdi arkadaşlar şurayı konuşalım. Mert Müldür'ü konuşalım hızlıca. Ee, Mert Müldür aslan oluyor. Cimbom'dan dev yerli hamlesi. Nevzat Dindar'ın haberi. Ben bana gelen bilgiyi de birazdan paylaşacağım. Nevzat Dindar, Mert Müldür yeni sezonda Galatasaray forması giyecek. Böyle bir e, haber paylaşmış arkadaşlar. Mert tabii e, sakatlığı nedeniyle oynayamadı. Ama dün Mahmut Alparslan'la yapmış olduğumuz yayında şunu söylemiştim. Yanlışlıkla orada Sacha Boey demişim. Sacha Boey değil arkadaşlar. Dubois diyecektim. Karıştırmışım orada. Dubois'ı gönderip ki Dubois da gitmek istiyor, bilginiz olsun. Çünkü oynamak istiyor Dubois. Dubois'ı gönderip Mert Müldür'ü almak gibi bir planımız var. Ve Mert Müldür de Musa bu sezon ne yapmış? Ki joker bir futbolcu Musa. Hani mecburen Dubois'ı sola çekiyorduk ya bazı maçlarda. Mert'i de çekebilirsin yani. Hatta Mert belki de solda oynar yani. Kazım yerinde oynar yani. Belli de olmaz. Ee, esas pozisyonu sağ bek ama sağ stoper, sol stoper ve sol bekte de bu çocuk oynayabiliyor. Altyapısını dışarıda Avusturya'da aldı. Rapid Wien'de futbola başladı. Ee, bu sezon sadece üç maçta oynayabildi sakatlığı nedeniyle. Peki benim aldığım bilgi ne arkadaşlar? Benim aldığım bilgi şu. Mesajı hemen size okuyayım. WhatsApp'tan açayım. Ee, selam. Evet, Mert Galatasaray'a gelmek istiyor. Mert'le anlaşıldı. Şu an e, Sassuolo ile pazarlık yapılıyor. Arada bir buçuk milyon euro fark var. Bonservis farkı var. Bir buçuk milyon euro. Ama Mert'in kendisi ikna edilmiş. Mert'in kendisi, Mert zaten bu aslında eski de bir bilgi yani. Mert Galatasaray'a gelmek istiyor diye de benim işte beş on gün önce Mert Müldür'ün içinde olduğu videolarda e, söylemiş olduğum, e, vermiş olduğum bilgi var Musa. E, gelen WhatsApp mesaj bu. Ben sabah sormuştum. Az önce geldi. Evet, Mert Müldür'le anlaşıldı. Mert Müldür Galatasaray'da oynamak istiyor. Menajeri de açıkladı bu arada. Menajeri de açıkladı Mert'in Galatasaray'da oynamak istediğini. Ama Sassuolo ile bir buçuk milyon euroluk fark varmış Musa.
Ya e, Mert Müldür abi işte bazı noktalarda sana bir şey söyleyeyim. Herkesin de bildiği cevap aslında yani. Yabancı kural olmasa Mert Müldür'e gider misin?
Gitmezsin.
Yani bir nokta. İşte yani işi özetliyor abi. Yani o yüzden de kusura bakmayın yani tamam adam şokör gibi her yerde. Hani bir laf var ya e, hani her şeyi bilenden korkacaksın derler ya. Her mevkide oynayandan korkacaksın abi. Bu adam olmamış yani.
Esas pozisyonu aksine ya adam joker ya Musa, ne yaptın ya?
Her
iki üç pozisyonu oynayabilen adam basketbolda var ya bak, basketbolda iki üç pozisyonu oynayan adam kraldır biliyor musun?
ya hayır abi ya. Her hepsinden hep,
Hemen alırlar. Sen en büyük, en, en güzel özelliği şey yapıyorsun.
ya abi adamı sağda denemişler, solda denemişler, stoperin solunda denemişler.
Hayır abi, adamın esas pozisyonu sağ bek zaten. Sağ bekte çok iyi performansları oldu. Bir ara ilk on birdi direkt. Lütfen.
Bak sorumun cevabını aldım. Devamında da bu yorumu ekliyorum. Sorumun cevabı şu. Ben sana soruyorum. Bugün yabancı kuralı kalksa sen gideceğin kişi Mert Müldür mü olur?
Ya o ayrı bir hikaye. Yabancı kuralım kalk, kalksa tabii ki de ee, gol var mı? Şey pardon özür dilerim. Ba- tabii ki de daha geniş havuzdan alacağın için farklı isimlere gidersin. Daha geniş havuzdan alacağı için farklı isimlere gidersin yani. Ama şu an Mert Müldür kötü transfer değil.
Abi
Rukiye demişsin ki Eyüp abi forma için iletişime geçmedi istedi, gol var mı? Geçemiyorum. Instagram'dan yazsam olur mu de- demiş. Olur. Beni takibe al. Instagram'dan yaz. Şöyle bir problemimiz var Musa. Ben Rukiye'ye Icardi forması sözü verdim. Yani gol var mıdan çekilişle kazandı. Ama Icardi forması yok. X X large vardı. O da bitmiş. Ve yenisi de gelmeyecekmiş Icardi formasının.
ya,
Ee, normal formada alamıyorum. Onlar bin beş yüz lira. Icardi forması da galiba üç yüz doksan dokuz mu? beş yüz mü?
beş yüz.
beş yüz lira. Yani e, sevgili Rukiye, bana Instagram'dan yaz lütfen. Ekle beni. Oradan yaz.
Ne yapacak?
Ben, ben seni eklemeden yazamazsın bu arada.
Ben sana söyleyeyim.
Yani karşılıklı takipleşmemiz lazım. Oradan yaz formanı e, veya senin hediyeni halledelim. Sana hediye çeki alayım ben. Sen kendi beğendiğin bir şeyi al.
Ne yapacaksın biliyor musun? Galatasaray Store'a gideceksin. Store'a gittin mi? Sen Galatasaray orta yani
Gittim, hayır gittim. Taksim Store'a gittim. Stadın yanındaki Store'a gittim. Ee, internetten baktım.
bunu bilmiyorum. Ama e, arayacaksın işte yani. O, o anlamda ama bence hediye çeki daha mantıklı gelir.
Evet, Mert Müldür konusu bu arkadaşlar. Ee, tabii ki de problemleri var. Ee, Eyüp abi Mert Müldür'de istikrar sorunu var ama yaşı genç demiş. Ee, ve yerli opsiyonu nedeniyle de bizim sıcak baktığımız bir isim. Alp ne demiş? yüz dokuz lira gönderip Icardi gelecek gibi hissediyorum abi inşallah demiş. Valla yüzde hediyen için teşekkürler Alp, e, çok sağ ol. Yüzde elli beş Icardi Galatasaray diyorum ben Musa.
Abartıyorsun yani. İyi niyet bu. İyi niyet göstergesi. Abi ya kusura bakmayın ya. Vallahi kusura bakmayın arkadaşlar, ben e, hep aynı mantıkta konuştum. E, hiçbir zaman da e, şey yapmadım. Böyle bir furya varken bu furyayı da değerlendirmek isteyen ya veya işte ki hale hazırda boşta boşalmak üzere boşta olacak oyuncular ellerini avuşturuyorlar ya. Arabistan'dan bize teklif gelir mi diyebilecek bir sürü oyuncu var yani. Bence yanlış düşünüyorsunuz.
Evet, e, Aykut Aslan abi, Aslanoğlu Eyüp abi her şeyi bilen bir şey bilmiyordur bence demiş. Musa Yıldız'dan mı bahsediyorsun, benden mi bahsediyorsun?
Hayır.
Hani
Benim bildiğim yorumu onaylıyor. Her şeyi bildiğini iddia eden adam derler ya, bir şey bilmiyorsun.
her şeyi bilmiyor kardeşim. Adamın yeteneği var. iki üç pozisyonda oynuyor Musa. Allah aşkına ya.
Ya orada olmamışsın. Abi
Hidayet Türkoğlu var ya, Hidayet Türkoğlu. Federasyon başkanı.
bari burada tartışma ya. Bari, bari bunda tartışma. Orada olmamış.
Aa, tamam be kardeşim ya. Tamam be. Ya adam sağ bek. Esas pozisyonu sağ bek. Ama sola koyduğunda da oynuyor. Bu kötü bir şey mi? Bu iyi bir şey ya.
Ya abi.
Keşke sen de hem e, İtalyanca hem İngilizce hem de Fransızca konuşabilsen.
Bak bak bak.
Sadece Türkçe konuşuyorsun.
Bu, ya bu bu
Beni, beni gene deli ettin ya.
bu abi arkadaşlar nasıl olayı çarptırıyor bu?
Vallahi deli ettin ya.
Ya var ya çok uyanıksın ha. Lan yıllarını vermiş adam da böyle oluyor. Ya arkadaş adamı sağa koymuşlar ol, o, olmuş ama yeterli görmemişler. Dur bir de sola koyalım demişler. Orada da olmamış.
Öyle değil işte kardeşim. Öyle değil.
Öyle.
Ya nasıl kafa...
Tamam öyle.
Allah'ım onca Onyekuru saçmalığı şimdi de bu. Kardeşim anlamıyor musun? Bak Hidayet Türkoğlu'nu düşün. Birden beşe kadar hepsini oynuyordu. Oyun kurucu da oynuyordu, pivot da oynuyordu. Bu adamın esas pozisyonu, esas pozisyonu sağ bek.
Evet.
Ama solda da oynayabiliyor. Senin asla anlayamayacağın bir şey bu. Sen nasıl hem emlakçısın hem YouTuber'sın? Hiçbir şey misin sen de? Ha?
İşte birini bak bir dakika. Çok güzel bir yere girdin. Emlakçılıkta çok uzun zamandır bir işlemim var mı benim? Bu işi yapmaktan emlakçılığı yapamıyorum.
Abi çıldıracağım ya. Vallahi çıldıracağım ya. Arkadaşlar siz benim halimi görüyorsunuz. Yaşadığım çileyi görüyorsunuz. Ee, lütfen bana destek olun. Yardımcı olun. Ee, yayını beğenin. Çok yıpranıyorum. Ağır şartlar altında çalışıyorum.
Kaan Ayhan da, Kaan Ayhan da her bölgede oynuyordu.
Bir de şu adama yayını sabote etsin diye para veriyorum ha.
Bir dakika.
Normalde bir para vermiyorum. Bakın haberiniz olsun. Öyle süper chatlerin yüzde sıfır nokta yedisini falan almıyor. Neredeyse kanalın kazancının yarısını falan alıyor bu adam. Bana yardım etsin diye.
Bak bak.
Bir de bu adama bu adama ben para veriyorum. Yayınlarımı sabote etsin diye. Takdir sizin arkadaşlar.
Abi
Mağduriyetim ortada.
Abi
Ulaş Uzunöner demiş ki Ulaş İtalya futbolunu fotomaçta yazan, bizim yayını izliyor şu an Ulaş Uzunöner. İtalya futbolunu yakından takip eden ve fotomaçta İtalya Ligi'ni yazan bir kardeşim benim. Çok seviyorum Ulaş'ı. E, mutlaka kanalını da takip edin Ulaş Uzunöner diye. Demiş ki Zaniolo takasından bağımsız olarak konuşuyorum. Weston McKennie iyi bir oyuncu. Orta sahada iki yönlü de katkı verir. Çabuk bir oyuncu. Yaşı da genç demiş. Yani bir Gedson Fernandes profili çizmiş Musa McKennie için.
evet. Ya zaten sen de öyle bir örnek vermedin mi? Dedin ki e, az önce e, öyle bir örnek vermedin mi? Dedin ki az önce bize ne lazım? Yani Zaniolo'nun dışında böyle bir hamleyle geleceklerse gelsinler dedin. Bu yani. Bunu ben de isterim yani. Böyle bir şeyse.
Musa Mert Müldür'den özür dile, yayını kapatalım.
Bir dakika şu yorumu merak ettim. Neymiş?
Ercan Taner'le yayın yapsan rekor kırarsın. Bir gün çağırabilirim. Ercan abiyle aram çok iyi. Mert Müldür'den özür dile, yayını kapatalım.
Dilemiyorum abi. Kaan Ayhan her bölgede oynuyordu.
TikTok'a geçeceğiz. TikTok'a geçeceğiz.
Kaan Ayhan.
Mert Müldür'den özür dile, TikTok'a geçeceğiz.
Bir dakika. Abi bak Kaan Ayhan her bölgede oynuyordu. Bu sene Kaan Ayhan'ı kaç maçta gördün sen?
Ya adam formsuz be kardeşim. Formsuz.
Geçin arkadaşlar. Geçin. Her bölgeden oynayabiliyorum diyen adam bence hiçbir şey yapamamış.
Al Ferdi, Ferdi Kadıoğlu sağ bek oynuyor.
Adam sola koymuşlar
Sol bek oynuyor. Orta saha sağında oynuyor.
oynayamıyor.
Orta saha solunda oynuyor. Sağ açık oynuyor. Sol açık oynuyor. Hadi konuş.
Hepsinden açık. Hepsinden açık.
Hayır Ferdi hepsini iyi oynuyor be. Fenerbahçe'nin en iyi futbolcusu be. Hani Arda Arda diyoruz ama orada Fenerbahçe'de bak bir tane futbolcu bütün sezonu istikrarlı oynadı bak.
Her
Bir tane futbolcu. O da Ferdi Kadıoğlu. Üstelik beş altı pozisyonu oynadı be. Özür dile kapatalım yayını. Bak on dokuz sıfır beş yazdı.
Bak Musa abi haklı o konuda demiş ya. O kadar abi Ferdi istisnadır.
O zaman arkadaşlar şöyle yapıyoruz. on dokuz Musa abi haklı demiş Mutluluk Doğa'da. Şöyle yapıyoruz. on dokuz sıfır beş özür dile Musa Yıldız demiş. Abi TikTok'a geçiyoruz. Bununla P K yapıyoruz. Ben kazanırsam Mert Müldür'den özür diliyorum.
Abi ben yazdı.
Hayır, ben kazanırsam Mert Müldür'den özür diliyorsun. Yayını da kapatıyorum. Bu yayın binlere çıkabilirdi, iki binlere çıkabilirdi. Yayınımızı da sabote ettin. Sana da bu yayın için para vermeyeceğim abi. TikTok'ta Musa Yıldız'a dersini veriyoruz arkadaşlar.